Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allemteni min tevilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Bizleri bugün de bir araya getiren Rabbime binlerce kez hamd ediyor. Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam ediyorum. En son işlemiş olduğumuz ayet-i kerimeler bir, yetimin hakkıyla alakalıydı. Sonra mehirle alakalıydı. Sonra da mirasla alakalıydı. Şimdi de Rabbi Zülcelal bütün bunların hepsinden sonra diyor ki tilke hududullah. İşte bunlar Allah'ın hudududur. Yani sınırlarını Allah'ın çizdiği bir kurallardır. Bizim hayatımızda kural koyan, bizim hayatımıza yön veren tek bir tane güç vardır. Yani bizim Rabbimiz, bizim ilahımız tek bir Rab, tek bir ilahtır. Onun dışında bizim hayatımıza kanun koyan, kural koyan, değişik şeyler bizi zorlayan zorbalara hiçbir şekilde biz izin vermememiz lazım. Tilke hududullah. Allah'ın sınırlarını kesinlikle aşmamamız, aştırmamamız lazım. İşte bu Rabbimiz, bu ilahımız bizim hudutlarımızda çiziyor. Yani biz, ilah dediğimiz şu. Ali kardeş, ilah dediğimiz ölümüne kimi seviyoruz biz? Ölümüne kimi seviyorsak o bizim ilahımız. Adamın ilahı vardır Sami abi. Nedir o? Adam bir futbolcuyu sever, onun giydiğini giyer, onun tıraşı gibi tıraş olur, onun gibi konuşur, onun dinlediği şarkıyı dinler, onun ilahı odur. Ve diyor zaten değil mi? Topun ilahı diyor. Adam ya da bir e, popçunun peşine gidiyor, diyor ki popun ilahı. O ne derse saçını şöyle boyuyor, yarısını kırmızıya, yarısını maviye, şaklaban gibi, e, ne o palyaço gibi oluyor ama hiç de umurunda değil. Çünkü o onu seviyor, o onun ilahı. Ama bizim ilahımız tek bir ilah olan, başlarken La ilahe illallah dediğimiz Rabbimiz. Ondan dolayı biz onun çizmiş olduğu sınırların ötesine hiçbir şekilde geçmeyiz, geçemeyiz. Efendimiz buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, mümin diyor, kazığa bağlı at gibi olmalı.
Kazığa bağlı at gibi. Yani kazık çakılmış otuz metre boyunca bir ip var. O ipin içerisinde istediğin gibi gezebilirsin. O otuz metre içerisinde. Rabbim bize yarım metre ip koyup da sadece namaz kılacaksınız deseydi İsmet abi fıtrata ters olur. Hayır. Rabbim Zülcelal diyor ki yok öyle değil. otuz metre. Bunun içerisinde zevkin en alasını yaşa. Zevkin en alasını yaşa. Hanımınla kapıyı kapattın mı kimse sana karışamaz. Sadece iki tane yasak var. O iki yasağın dışında karınla istediğini yap. Hazzı sonuna kadar yaşa. Ya da içecek mi? İçecek limonata, ayran, gazoz, soda, çay, su istediğin kadar iç. Karışan var mı? Yok. Eğlence mi? E bizim de eğlencelerimiz var ya. Bizim de çetnevirlerde oyun, oyunlarımız var değil mi? Bizim de eğlencelerimiz var, oyunlarımız var, tiyatrolarımız var. Sonuna kadar eğlenme hakkımız var bizim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sahabeleri mescidin içinde cirit oynuyorlardı, eğleniyorlardı. Yani o otuz metrelik çap içerisinde eğleniyor, haz alıyor, içiyor, hepsi var. Ama o otuz metrenin dışına taşarsanız, o otuz metrenin içerisinde ticaret var, alım var, satım var, en iyi araba var, en iyi ev var, hepsi var. İslam mülkiyet düşmanı değil ki. İslam bir Müslümanın on milyonluk arabaya binmesine engel değil. Yeter ki sen zekatını ver. Yeter ki zekatını ver. Yeter ki çalışanlarını koru kolla. İstersen yirmi milyonluk arabaya bin. Sahabe Efendimizin bindiği bazı develer vardı. Paha biçilemiyordu. Sahabe Efendimizin bindiği at vardı. Paha biçilemiyordu. Biner. Ama yer geldiği zaman da bütün malını Allah için verebilecek de bir imanı var. Ha sen daha iyisine bineceğim diyerek zulmediyorsan orada problem başlar. O zaman otuz metrelik ipin dışına çıkmış olursun. O otuz metrelik ipin dışında zina var. Ya bu tarafta hanımın vardı. Niye onu bırakıp da zina tarafına geçtin? Çünkü şeytan aleyhillâne. O tarafa geçirecek. Şeytan. Başka? Öbür tarafta faiz var. La bu tarafta helal ticaret vardı. Ana sermaye vardı. Dengeli büyüme vardı. Öbür tarafta şişirme büyüme var. Birden popoflama var. Geçme öbür tarafa. Öbür tarafa ahlaksızlığın her türlüsü var. Geçme o tarafa. Hududu açma. Hani bizde haddi aşma deriz ya. Haddi aşma, işte haddi aşmayın. Allah'ın hududunu, Allah'ın sınırlarını sakın aşmayın. Ama yaşadığımız dünya çok acayip bir dünya. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Haram belli, helal belli. Bir de diyor arada şüpheli olanlar var. Kim diyor şüphelilerden sakınırsa dinini, dünyasını kurtarır. İsmail kardeş, şüphelilerden sakındı mı din, dünya hepsi kurtulur. Sadece helal sınırında gezersin. Ancak diyor bazılar var ki hayvanlarını varır koruluğun dibinde otlatır. Koruluğun dibinde. Onun diyor harama helale ne zaman gireceği belli olmaz. O hayvanın her an koruluğun öbür tarafa atlayıp girmesi, başkasının bahçesini talan etmesi imkan dahil. İşte diyor Allah'ın da bir koruluğu var. Şüpheli şeyler Allah'ın koruluğudur. Siz şüphelilerle uğraşırsanız bir gün gelecek ya ondan bir şey olmaz abi diyeceksiniz ve haramlara doğru girivereceksiniz. Ya hocam Allah rızası için şurada maç yapıyoruz, yenilen baklava ısmarlıyor. Bunun nesi kumar ya? Diyecek. Bak yavaş yavaş girmeye başladı. Ya hocam şurada arkadaşlarla gece bir eğlencesine oturduk, iki okey yaptık Allah'ını seversen yani yerlerinde hesap edelim. Bunun nesi var ya? İkram sayıyoruz biz ya. İkram saymıyoruz kardeş. Yenilen ödüyor bunu. Yenilen ödüyor. Yenen ödesin. Ya biz yendik biz ödeyelim dese tamam. İkram. Ama yenilene zorbaca ödettiriyorsun. Kumar. İşte şüpheli. Yavaş yavaş yaklaştın. Oradan kaçmak lazım. Allah'ın koruluğundan kaçmak lazım. İnsanoğlu, hele ki yaşadığımız dünya haz ve hız çağı. İnsan artık her şeyden haz alacağım diyor. Her şey. Yemek yerken sonuna da lezzet alacağım, zevk alacağım. Şunu yaparken zevk alacağım. Halbuki gideceğin yere gitmektir esas olan. Zevk almadan da gidebilirsin. Yapacağın işleri, üzerine düşen görevi yap. Zevk almadan da yapabilirsin. Güzel yaparsan tabii ki senin için daha iyi. Artı hız çağı. İnsanlar bugün her şeyi hızla erişmek istiyor. Namaz kıldın, hemen Allah'ın rahmeti, bereketi üzerime yağmur gibi yağsın abi. İşlerimiz açılsın, bereket açılsın. Yok ya öyle değil. Öyle değil. Biz belki namaz kıldıkça Rabbim belayı, musibeti üzerimize yağmur gibi yağdıracak. Bizi deneyecek, imtihan edecek. İmtihan edecek belki de. Yani bunun ibadetle bağ nasıl? Geçen bir arkadaş geldi. Ee, hocam dedi kaza namazı alakalı sorularım var. Sor kardeş, sordu, sordu, sordu. Namaza ne zaman başladın dedim. Geçen hafta dedi. Kaza namazı kılma kardeş dedi. Kaza namazı kılması. Hocam niye ya? Kardeş bak yeni başlamışsın. Yola yeni çıkmışsın. Birden böyle hızlı koşan atın pisliği ne yapar? Tez mi dökülür, tez mi yorulur bir şey derler ya. Seyret. Ha, dört gün sonra sen bıkıverirsin. Şu beş vakit namazı güzelce bir kıl.
İyice şey yap, hazımsa artık beş vakit namaz senin için peynir ekmek yemek gibi kolay olsun. Ondan sonra düşünelim kaza namazları. Çünkü şimdiye kadar gördüğüm tecrübe bir hazla, bir hızla, bir gazla namaza başlayanlar kaza maza günde hocam üç vakitte kaza kılıyorum farzdan sonra diyenler dört gün sonra bakın yoruluyorlar. Yorma kendini. Hızlı olacaksan eğer günü gelen borcunu, vakti gelen namazı kılmakta hızlı davran, git cemaatle namaz kıl. Zekatını hemen gününde ver. Borçlarını gününde öde. Ancak o zaman sen o hızla ermiş olursun. Tilke hududullah. Allah'ın hudutları dedik. Nedir bu Allah'ın hudutları? Ama arkadaşlar insanoğlunun bir fıtratı var. Nedir o? وَلَقَدْ سَرَّفْنَا فِي هَذَا الْقُرْآنِ. Biz Kur'an'da bütün gerçekleri açıkladık. Hiç gizli saklı bir şey yok. Hepsi Kur'an'da var. Kur'an, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem açıklamasıyla beraber bizim bütün hayat problemlerimizi çözen bir kitap. Min külli mesele, bütün meseleleri biz açıkladık. Ve kânel insanu, ancak insan eksera şeyin cedela, insanoğlu tartışmayı çok fazla seven bir varlık. Yani biz her şeyi açıkladık ama yine o insan o tartışacak. Tartışacak da ne olacak biliyor musunuz? Şeytan aleyhillâne bize buradan gelecek. Bize buradan gelecek. Tartışma noktası. Şimdi bir önceki konumuz neydi? Mirastı. Miras bizim aklımızın almayacağı bir konu. Biz bilmeyiz. Ya kadının kocası ölüyor. Kadının kocası ölüyor. Eğer çocukları varsa kadına sekizde bir mirastan pay düşüyor. Kadın şimdi ya ben bu parayı kocamla beraber yemedik, içmedik, biriktirdik. Nasıl bana bu kadar az? Vallahi bacım, hududullah diyor Rabbi Zülcelal. Bu benim çizdiğim bir huduttur. Senin yorum yapacağın bir hudut değil. Ya hocam benim üç tane kızım var. Sekizde biri ben aldım, üçte ikisini onlar aldı. Geri kalanları kardeşlerine falan gidecekmiş. Olur mu ya? Onların ne alakası var? Bilmem. Rabbim bilir. Rabbim ayet-i kerimede açık ve net bir şekilde mirasla alakalı konuları tek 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 anlatmış. Arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'de en açık anlatılan konular miras konuları. Kur'an'da en açık anlatılan konular miras konuları Sezai. Rabbi Zülcelal diyor ki hiç bir şeye fırsat vermeyeceğim size.
Selman abi, sesim anlaşılıyor mu? Tamam. Ya dün ses sistemi kurmak için gelenler üç saat uğraştılar. Hocam problem senden dediler ya. Sen hızlı konuşuyorsun ondan anlaşılmıyor. O zaman hocayı işleyelim dedim ya. Ya da örnek verdim hatta şöyle yapayım isterseniz. Allah'ın sınırları nokta. Lan oğlum kendimi mi değiştireceğim dedim ya. Allah Allah. Oldu bu işte Mustafa abi. Evet. İnsanoğlu böyle meraklı, tartışmaya meraklı, soru sormaya meraklı. Şeytan da insanın bu tarafını kullanıyor. Yahudiler nasıl tarif oldular? Hristiyanlar nasıl tarif oldular? Hep soru sora sora. Allah'tan bir gün istemişler, ibadet etmek için Cuma günü, cumartesi olmaz mı? Hemen itiraz etmiş. Ulan Cuma günü demiş ya, niye cumartesi değil? Cumartesi değiştirmiş. İnek keseceksiniz, nasıl bir inek? Hep sormuşlar, hep sormuşlar, hep sorgulamışlar. Biz ne yapıyoruz? Sahabe Efendimiz ale ra's vel ayn, başım gözüm üzerime ya Resulallah sen dedin ya bitti. Rabbim sekizde bir mi vermiş? Tamam, bunda bereket vardır. Ki Rabbi Zülcelal az sonra bununla alakalı çok teferruat açıklama yapacak. Yani teslim olanların kazancı, dünya gelip geçici. Dünyada bütün mirasın hepsi kadının olsa, kimseye vermese, kimseye vermiyorum ben, hadi bakayım dese, herkesin olsa, bütün malı mülkü alsa ne olur? yirmi sene daha, on sene daha başı yukarılarda gezer. Başka bir şey olmaz. Rabbi Zülcelal tilke hududullah, bunlar Allah'ın hudududur. Ve men yuti'illâhe ve rasûlehu, kim Allah'ın bu hudutlarına riayet ederse, kim ale ra's vel ayn, ya Rabbim sen dediysen e tamam, ötesi yok dediyse, onu yudhilhu cennatin tecri min tahtihel enhar, altından ırmaklar akan cennetlere koyacak. Sen ya tamam hasbelkader benim babam dedemden önce ölmüş ve Rabbi Zülcelal bana mirastan pay bırakmamış. Pay bırakmamış. Ama inisiyatif kullan demiş. Gönlünü alın demiş. O yetimleri mağdur etmeyin demiş. Ama pay vermemiş. İnsafa bırakmış. Vicdana bırakmış. Amcalarına vermediler. Halam da vermedi. Ne yapayım? Rabbim böyle takdir etmiş derse bir kimse, işte diyor Allah onu cennete koyacak. Hem de altından ırmaklar akan tam bizlik olan cennete. Ve kaç yıl duracak o cennette? Haliden fiha. Sonsuza kadar. Hiç çıkmamak kaydı şartıyla.
Şimdi artık herkes beş yıldız otellere tatile gidiyor değil mi? Bakıyorsun ki yalancı dünyanın cenneti. Yediğin önde, yemediğin arkanda, istediğini alıyorsun, istediğini içiyorsun, hiçbir şey diyen yok. Daha odadan çıkarken yatağını düzeltiyorlar. Allah! Kaç günlüğüne geldi? Bir haftalığına. Bir hafta sonra yine bulaşığın başına varacaksın. Bir hafta sonra tencerenin başına varacaksın. Bir hafta sonra yatak düzeltmenin başına varacağım. Ötesi yok. Ama cennet, cennet öyle değil. Cennete girdin mi? Girdiğin günden itibaren istediğini ye, istediğini iç, istediğini yap. Hiç müdahale yok. Hiç müdahale yok. Her zaman diyorum cennet tam bizlik. Yeter ki biz onun için bir adım atabilelim. Kim onu hududullah'a riayet ederse onlar cennete girecek. Ve zâlikel fevzül azim. Gerçek kurtuluş da o olacak. İnsanlar dünyada ne dedi? Mirası kimseye vermedi. Tamam, oh be, evi de, dükkanı da, arabayı da kurtardık dedi. Kurtarmadın kardeşim. Allah diyor ki gerçek kurtuluş ancak cennete gittikten sonraymış. Dünyadaki atı, arabayı, tarlayı, tapanı hepsini katakulliye getirdin, aldın, vermedin. Bu kurtuluş değil. Ya da bir önceki hafta mehiri anlatmıştık. Nişan yaparken hocam nikahı da kıyalım dedin. Hadi kıyalım dedik, biz de kıydık. Hasbelkader oğlan ya da kızdan bir tanesi öldü. Ne olacak? Oğlanın atı, arabası, dükkanı, tezgahı olabilir mi? Olabilir. Dörtte biri tık götürüp elin kızına vereceğim. Niye vereceğim hocam ya? Kardeşim, nişan yaparken nikah kıymadın mıydı? Kıydım. O zaman dörtte biri o kızcağız. Ya da kızın atı arabası olabilir. Kız ölebilir. O zaman da oğlana vereceksiniz. Yani o nikahı kıyarken bütün bunun hesabını yapacaksın. Ondan sonra vallahi hocam bir tanesi verdi ama çok şükür kız tarafı var ya hiç uyanmadı. Beş kuruş vermedik abi ya. Kurtardım zannettin ya. Eh, kurtaramadın. Allah ve zâlikel fevzül azim. Büyük kurtuluş cennete gittiğin zaman diyor. Dünyada mehir vermeyerek, mehir üstüne yatarak, mirasın üstüne yatarak yapılan kurtuluş, kurtuluş değil. Onlar günübirliktir. Yarın o kurtuluşun acısı fitil fitil burnundan gelecek. Yazın yediğin hurmalar kışın bir yerine dırmalayacak. Haberin olsun. Ve men yasillah, kim de asi olursa, kim Allah'ın sınırlarını aşarsa ve rasulehu ve peygamberin sınırları. Arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'de Rabbi Zülcelal değişik yerlerde sınırla alakalı bize bilgiler veriyor. Tilke hududullah'la alakalı. Mesela Bakara suresinde oruçla alakalı. Diyor ki oruç geceleri hanımlarınıza yaklaşmanızda hiçbir sakınca yoktur. Diğer günlerde yaklaşamıyorsun. Ramazan gelmeden hanımla vedalaşacaktın. Musa, hatun, Bayram sabaha görüşürüz. O güne kadar ikimiz yabancıyız, haberin olsun, dokunmaca yok birbirimize itti. Ama Rabbi Zülcelal diyor ki yok öyle değil. Benim getirdiğim şimdi sistemde, yani Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme gönderdiği sistemde geceleri, Ramazan geceleri eşlerinize ilişki serbest. Bu diyor Allah'ın hudududur. Başka imsak diyor. Hani çok tartışmaya açılan bir konu var ya. Vay bir saat önce bu açıyoruz, bir saat sonra açıyoruz filan. Siyah ip, beyaz ip mevzusu. Geçen gün bir arkadaş dedi ya, hocam biz üç beş kişi inat ettik artık bunu iyice inceleyeceğiz diye. Biraz da iş bilenlerle beraber hiçbir şekilde ışığın olmadığı dağlara gittik, inceledik dedi. Hakikaten yani Diyanet'in açıkladığı o siyahla beyaz ipliği biz orada da test ettik. Bu çıplak gözle test etmek de güzel ama artık bilim çağı, bilim adamları o güneşin açısını, doğuş batış açısını hesaplıyor, ona göre tespit ediliyor. Bunu oynamayın diyor ya. Oynamayın. Başka bir de diyor itikafa girenler var. İtikafa girenlerin durumu başka. Onlar kendilerini özel bir muamele tabi tutuyor. Onlara aman ha, siz itikafa girdiniz, siz kendinizi hapsettiniz, size hanım yok. Onlara yok. on gün boyunca Ramazan'ın son on günü itikafa girenlere Rabbi Zülcelal diyor ki hanımla yaklaşmak yok. İşte bu da diyor tilke hududullah, bu da Allah'ın hudududur. Aman ha yanaşmayın. Yine başka Allah'ın hududuyla alakalı. Arkadaşlar ikinci boşanmadan sonra üçüncü boşanma, yani iki talak, üçüncü talak. Ondan sonra da tekrar bir araya gelmez mümkün değil. Üç talakla boşandınız mı bitti. Hanımınız başka birisiyle evlenecek ancak ondan sonra o da birilerinin hülle deyip de Peygamber Efendimizin kiralık teke dediği gibi değil. Peygamber o da bize söylüyor ki kiralık teke diyor. Yani kadın gidecek birisi evlenecek. Hah tamam evlendim boşadım hadi git eski kocasına. Yok diyor. O kiralık teke diyor. Öyle olmaz. Evlenecek, yaşayacak, anlaşamaz da boşanırsa, adam ölür de boşanırsa ancak üçü eski kocasına öyle verecek. Bu diyor Allah'ın sınırıdır. Bu sınırı aşmayın. Sakın ha böyle hülleyle, mülleyle, katakulleyle bir şeyler yapıp da geri dönmeye çalışmayın. Başka? İddet süresini mutlaka bekleyin. İddet süresi boyunca kadının maişetini temin edin, nafakasını verin. İslam nafakaya sadece iddet süresince izin verir arkadaşlar. Öyle ölünceye kadar nafaka diye bir şey İslam'ın hiçbir tarafında bulamazsınız. Ancak çocuklara nafaka verilir. Çocuklara, çocuklara eğitim süreci devam ettiği sürece nafakası verilir. Ama onun dışında kadına dört ay on gün geçti, artık evlilik yasağı da bitti, İstediğinle gidip evlenebilirsin. Bundan sonra sen benim bacımsın, artık dinde kardeşiz seninle. Şeyde yok. Bizde ne var? Boşandıktan sonra babasının katil olması var.
İslam öyle değil. İslam'da boşandıktan sonra artık dinde kardeşsin, düşman değilsin, sırlarını ifşa edemezsin, eski ayıplarını sağda solda saçamazsın. Hani alimin bir tanesi demişler ya, az hanımıyla arası limoniymiş Mehmet kardeş. Limoniymiş. Ya demişler hocam, hayır aranızda ne var? Kardeş demiş, aile sırrımı size niye söyleyeyim ben ya? Allah Allah. E boş boğaz ya. Boşanmış, bitmiş, yine varmış. Hocam o zaman deme dedim demiş ya. Ne oldu? Git kardeşim demiş ya. Elin kadının sırrını sana niye söyleyeyim ya? Elin kadın oluyor. Ama sır yine sır. Arkadaşlar işte bunlar hep Allah'ın sınırlarıdır. Ya da bir sınır daha var. Günah işlemede diyor bedeviler biraz daha diyor iltimaslıdır. Niye? Medeniyetten uzak, hiçbir tarafı, hiçbir şeyi bilmeyen insanlar, onlar diyor biraz daha müsamahalıdır. Onlara da ulaşmak lazım, onlara da anlatmak lazım. Ve yeteadde hududehu, kim haddi aşarsa, sınırı aşarsa yudhilhu nara, ateşe girecektir. Arkadaşlar bir insan Müslüman zina eder mi? Müslüman zina eder mi? Eder. Eder ya. Zaten İslam'daki zina yasağı Müslümana. Gavura zina yasağı yok ki, bana ne? Onun defteri yok. Yazacağımız defteri yok onun. O zaten hemen direkt cehenneme. Zina yasağı Müslümana, içki yasağı Müslümana, kumar yasağı Müslümana. Müslüman zina eder. Zina edecek ki sistem çalışacak, cezaevinde uygulanacak. İçki içecek ki had cezası uygulanacak. Kumar oynayacak ki cezaya tabi tutulacak. Bütün bunlar hepsi olacak. Bir kimse içki içer, kumar oynar ama bütün bunları yaparken ya hocam Allah belasını versin bunların ya. Alışmışsın, kurtulamıyorum hocam ya. Dua et de kurtulayım. Adamda pişmanlık var, iman var. Bu halde öldü. Ne olacak? Günaha kadar yanacak, sonra cennete gidecek. Ehli sünnetin inancı bu mu? Evet. Çünkü iman var. Günaha kadar yanacak. Ama Rabbi Zülcelal burada çok acayip bir şey söylüyor. Bu diyor miras konusunda hududu aşanlar, haddi aşanlar yudhilhu nara, cehenneme girecek tamam ama tehlikeli olan taraf neresi biliyor musunuz? Haliden fiha. Orada devamlı kalacak. Rabbim muhafaza eylesin. Niye biliyor musunuz? Miras konusunda ben şeriat meriat anlamam dediği an itibariyle imanı tehlikeye giriyor da ondan dolayı diyor. Alimlerimizin bir kısmı. Ha biz kimin cennete kimin cehenneme gireceğiyle alakalı elimizde bir şey yok. Termometre gibi bir ölçü cihazı yok. Ama alimlerimizin şeyi. Mesela geçen çok enteresan bir şey daha duydum. Bunu sürekli söyledim bu hafta. Burada söylemeye ihtiyaç hissediyorum çünkü büyük bir hastalık. Hani bizde ağzına sövmek var ya, ağzına sığ diye devam eden çok kolay yapılan bir küfür. İnsanların muhabbetine şakadan bile yaptıkları bir küfür.
Ağzına sığ diye devam eden bir grup alim kim diyor ağza küfrederse, böyle söverse onun diyor imanı tehlikeye girer. Niye? Bu ağız iman noktası. Yani eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. İman buradan çıktı diyor ya. Allah diyoruz buradan. La ilahe diyoruz buradan. Bütün bunlar çıktığı yeri sen diyor tuvalet gibi nasıl kullanmaya çalışırsın ya? Bir kısım alimler diyor ki yok efendim o kadar değil. Ama büyük günahlardan, zina gibi, içki gibi, kumar gibi büyük günahlardan, hatta daha büyüklerinden diyor. Bakın iyi düşünenler, iyi düşünenler büyük günahlardan diyor. Biraz sert düşünenler iman tehlikeye girer diyor. Aman gözünüzü seveyim. Bir, sövmeyin. Sövmek Müslüman ağzına hiç yakışmaz. İki, ağza hiç sövmeyin. İman tehlikeye girebilir. Rabbim muhafaza eylesin. Rabbim bizi Müslümanca yaşayıp Müslümanca ölen kullardan eylesin inşallah. Arkadaşlar namazdan sonra Aykent'te site yönetiminin önünde şey varmış. Kan merkezi. Geçen hafta da vardı. Kan topluyorlar artık. Demek ki Kızılay'ın kan ihtiyacı fazlasıyla gerekiyor ki. Kan vermek hakikaten e, sadakaların büyüklerinden bir insanın ihtiyacını görüyorsun. Bunu kan arayıp da bulamayan bir adama sormak lazım İbrahim abi. Kan arayıp da nasıl bir hayır deyip bulamayan bir adama sormak lazım. Dört dört döndüğü, doktor hadi kan getir dediği zaman dolaşan birisine sormak lazım. Ondan dolayı ihmal etmeyelim inşallah. Bir de Gazze için zaten biz namazdan sonra dua ediyoruz. Arkadaşlar bir şey açıklayayım. Cemaatimizin pek çoğu ya hocam şu duayı bak sen yokken diyor Mehmet Hoca, o avukattır ha, emanet bıraktı. Mehmet Hoca diyor şeyden önce yapıyor, ne güzel oluyor diyor. Arkadaşlar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem duanın en makbulü farz namazdan sonra yapılan duadır diyor. Ben de o sevabı kaçırmak istemiyorum. Onun için üç dakikanızı alıyorum, hakkınızı helal edin. El Fatiha.